Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bakalım ne demiş? Bu iki cümlede ifade edilenlerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Okuyalım iki cümleyi de. bin sekiz yüzlerin başlarında insanlar elektriğin ölü insanları dirilteceğine inanıyorlardı. Diğerine bakalım. Mary Shelley bin sekiz yüz on altı yılında yazdığı Frankenstein adlı romanında vücut parçaları kullanılarak yapılan bir canavarın vücuduna elektrik verilerek canlandırılmasını anlatmıştır. A şıkkında ne demiş bana? Yazarlar içinde yaşadığı toplumun gerçeklerini, gerçeklerine sırtını döner. Ulaşamam. Toplumun hissettiği bir şeyi yansıtmış aslında kitabında. B'ye baktım. Yazarlar eserlerinde gerçeklerden ziyade düşsel ögeleri ön plana çıkarır. Buna da ulaşamam arkadaşlar. C'ye baktım. Yazarlar yazdığı eserlerle bilim ve teknolojiye öncülük ederler. Hayır. Bilimsel bir gerçeğin toplumun zihnindeki halini eserlere yansıtmış aslında. C'yi de eledim. D'ye baktım. Yazarlar eserlerini gerçek hayattan esinlenerek kurgulayabilir. Evet, benim ulaşmak istediğim cevap C, Denizli şıkkıdır arkadaşlar. D şıkkıdır. Çünkü ilk kısımda diyor ki bin sekiz yüzlerin başlarında insanlar elektriğin ölü insanları dirilteceğine inanıyordu. Böyle bir inanış varmış toplumda. Bir yazar da bin sekiz yüz on altı yılında bu düşünceyi kitabına farklı bir şekilde yansıtmış. Cevap bu yüzden Denizli'dir. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir demiş. Okuyalım bir parçayı kabataslak olarak. Bence edebiyat öğretmeni edebiyatı nokta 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 değil nokta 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 insandır diyor. Öğretim izlencelerinin ders kitaplarının yıkılmaz duvarlarını zorlayıp alanı genişletmesini bilir. Söylediklerini ezberletmez, öğrencilerini özgürce düşünmeye yöneltir. Çünkü ona göre edebiyat sadece bir ders değil, insana iyiyi ve doğruyu öğreten bir yaşam biçimi, bir duygu eğitimidir. Buraya hangisi gelebilir diyor. Ne demişti? Bence edebiyat öğretmeni edebiyatı nokta nokta değil nokta nokta insandır. Yani burada edebiyatı sevdirmekle alakalı bir çıkarımda bulunabilirim. Bu yüzden A şıkkındaki sevdiren kısmı şuraya gelebilir. Öğreten kısmı da buraya gelecektir. Şu şekilde şu şekilde tamamlayacağım. Bence edebiyat öğretmeni edebiyatı öğreten değil, sevdiren insandır şeklinde tamamlamam gerekir arkadaşlar. Unutan gören olamaz. Anlatan anlayan olamaz. Seven yaşayan olamaz. Sevdirmekle alakalı bir metin aslında edebiyatı yaşayarak anlatmak, sevdirmek bunun üzerinde durmuştur metinde diyebilirim. Cevap Adana.
Bu cümleden yargılarından hangisi kesin olarak çıkarılır demiş. Cümleyi okuyalım. Dünyanın ilk yerleşim alanları genellikle suyun bol ve iklimin elverişli olduğu yerlerde kurulmuştur demiş. Bire bakalım. İklimin yumuşak olduğu alanlar yaşamaya uygun yerlerdir. Şimdi bunu çıkaramam arkadaşlar. Çünkü iklimin elverişli olduğu alanlar diyor. Aşağıda ise ne demiş? Yumuşak olduğu. Belki elverişli ile yumuşak e, uyumlu olmayabilir. O yüzden bunu eledim. İkiye bakalım. İnsanlar iklim koşullarına göre yaşamlarını düzenlemişlerdir. Evet, buna ulaşabilirim. Şöyle bir beklesin. Dünyanın ilk yerleşim alanları genellikle suyun bol ve iklimin elverişli olduğu yerlerde kurulmuştur demiş zaten. Yani iklim koşullarına göre insanların yaşamlarını şekillendirdiğini ifade etmiş. üçe bakalım. İlk yerleşim alanları, ilk yerleşim alanları insan yaşamını sınırlayan yerlerdir. Hayır, sınırladığını ifade etmemiş. Bunu çıkartamam. üçü kesinlikle eledim. biri kesinlikle eledim. dörde geldim. Su kaynakları günümüzde stratejik bir öneme sahiptir. Günümüzle alakalı bir şeyden bahsetmiyor. dördü eledim. Cevabım az önce de söylediğim gibi Bursa şıkkı. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi yukarıdaki metinde cümlelerin başına numaralar koymuş. Altta da A, B, C, D şıklarında sırasıyla bir, iki ve üç ve dördüncü cümlelerle ilgili çıkarımlar vermiş arkadaşlar. Şimdi ben birinci cümleyi okuyacağım. A şıkkına bakacağım. ikiyi okuyup B'ye bakacağım. Bu şekilde soruyu çözmeye çalışacağım. bir demiş, Osmanlı döneminde kara ve deniz zaferleri ile padişah çocuklarının sünnet düğünleri ve evlenmeleri nedeniyle şenlikler düzenlenirdi. A'da ne demiş? Birinci cümlede şenliklerin düzenlenme sebepleri verilmiştir. Evet, verilmiş. Doğru. Eledim. İkinci cümleyi okuyayım. Geceleri saray bahçelerinde yapılan bu şenliklerde sohbet edilir ve müzik dinlenir. Toplantılara dönemin ünlü şairleri, bestekarları da katılırdı demiş. B şıkkında ne demiş? İkinci cümlede şenliklerin içeriğinden söz edilmiştir. Evet, sohbet edilir diyor, müzik dinlenir diyor, içeriğine dair bir şeyler vermiş. Üçüncü cümleyi okuyayım. İkiyi de eledim. Bunların yanı sıra kandiller ve çırağ, çırağlarla ortam aydınlatılarak şenliğe görsel bir güzellik de eklenirdi demiş. C şıkkında ne diyor? Üçüncü cümlede şenliklerde görselliğin önemsendiği vurgulanmıştır. Evet, görsel bir güzellik de eklenirdi diyor, vurgulamış. Dördüncü cümleye bakayım. Görselliğin ön plana çıktığı bu şenliklerden biri yıllar sonra İstanbul'un Kandilli semtinin adı olacak kadar görkemliydi demiş. Denizli'de ne diyor? Dördüncü cümlede şenliklerin düzenli olarak tekrarlandığı belirtilmiştir. Hayır arkadaşlar, düzenli olarak tekrarlandığı belirtilmemiş. Cevabım D şıkkı.
Bu cümleden üç tane yargı vermiş. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Cümleye bakalım arkadaşlar. Takdir edildiğinde değil, taklit edildiğinde gerçekten başarılısın demektir diyor. Bakalım birinci cümleye. Başarıya ulaşmak isteyenler başarılı insanların ayak izlerine basarak ilerlerler diyor. Bu arkadaşlar taklit değil de sanki başarılı insanların açtığı yoldan ilerlerler demek istiyor. O yüzden bir olanları elerim. Adana'yı, Ceyhan'ı eledim. İkinciye bakalım. Gerçek başarının ölçütü beğenilmek değil, taklit edilmektir diyor. Evet, bunu ifade ediyor zaten. İki olacak o zaman şıklarım arasında, cevaplarım arasında. Gelelim üçe. Öykünme insanı başarıya taşıyan eylemlerin başında gelmektedir. Şimdi yukarıdaki cümlede takdir edildiğinde değil, taklit edildiğinde gerçekten başarılısın demektir diyor ama başarılı olmak için öykünmen lazım, illa taklit etmen lazım demiyor sevgili arkadaşlar. Buna ulaşamam bu yüzden. Cevabım Bursa beş. Bakalım bir puzzle sorusu vermiş arkadaşlar. Diyor ki numaralanmış sözlerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur? Şimdi oluşturmaya başlayalım. Okunanların ve yaşananların demiş. Kültür süzgeçten geçirildikten bıraktığı izdir. Sonra üzerimizde ömür boyunca demiş. Şimdi öncelikle yargı bildiren hangisi? Bu dördüncü ifade. O zaman sonda bulunacak, cümlenin sonuna koydum onu arkadaşlar. Bıraktığı izdir diyor. Ben başa hangisini getirebilirim? Şöyle bir bakıyorum hepsine arkadaşlar. Kültürü getirsem başa. ikiyi getirdim. Kültür dedim. Ömür boyunca şöyle dedim. Okunan ve yaşananların biri getirdim. Süzgeçten geçirildikten dedim. Üçü getiriyorum. Sonra üzerimizde beşi getirdim. Bıraktığı izdir. Nasıl oldu? Kültür ömür boyunca okunan ve yaşananların süzgeçten geçirildikten sonra üzerimizde bıraktığı izdir. Gayet anlamlı bir cümle oldu sevgili gençler. Ne demişti bana? Kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur diyor. Bakalım bir, iki, üçüncüsü hangisiymiş? Bir numaralı cümleymiş. Bu yüzden sorumun cevabı A şıkkıdır. Bu iki cümlenin anlamca en uygun şekilde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım cümleleri okuyalım, yukarıdaki cümleleri.
Çanakkale Savaşı Türk milletine Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmesi ve zaferle sonuçlandırılmasını sağlayan cesareti ve özgüveni vermiştir. İkinci cümlede şu: Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal orduları Çanakkale Savaşı'nda yenilmiştir diyor. A şıkkına bakalım arkadaşlar. Cesarete ve özgüvene sahip olan Türk milleti Çanakkale Savaşı'nda Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal ordularını yenerek Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirip zaferle sonuçlanmasını sağlamıştır. Bu şekilde birleştiremem. Bu şekilde birleştirirsem Çanakkale Savaşı ile birlikte bütün işgal ordularının yenildiği ve Kurtuluş Savaşı'nın gerçekleştiği ve kazanıldığı anlamı çıkar. Bu yüzden A şıkkını eledim. B'ye bakıyorum. Türk milletinin cesarete ve özgüvene sahip olan ordusunun Çanakkale Savaşı'nda işgal kuvvetlerini yenmesi, Türk milletine Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmesi ve zaferle sonuçlandırmasını sağlayan gücü vermiştir diyor. Bu şekilde birleştirirsem de cesarete ve özgüvene sahip olan ordusu derken kendim bir ekleme yapmış olurum. Tam anlamıyla düzgün birleştirmem arkadaşlar. Bu yüzden Bursa'yı da eledim. Ceyhan'a bakayım. Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal ordularının yenildiği Çanakkale Savaşı, Türk milletine Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmesi ve zaferle sonuçlandırmasını sağlayan cesareti ve özgüveni vermiştir. Bu şekilde birleştirirsem doğru olacaktır. Ne bir eksik ne bir fazla bir şey söylemiş olmam C şeklinde birleştirirsem. D'ye de bakalım. Türk milleti Çanakkale Savaşı'nda cesarete ve özgüvene sahip olan Türk ordusunun destansı kahramanlığı sayesinde işgal ordularını yenerek Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirip zaferle sonuçlanmasını sağlamıştır diyor. Burada da arkadaşlar yine sanki Çanakkale Savaşı'nda yendiğim zaman düşman ordularını Kurtuluş Savaşı bitmiş gibi bir anlam çıkıyor. Bu da benim aradığım anlam değildir. Metinlerde bunu ifade etmiyor. Cevabım bu yüzden Ceyhan şıkkı. Bu dizelerden Ömer Seyfettin'le ilgili üç tane yargı vermiş. Yargılarından hangileri çıkarabilir, çıkarılabilir diye soruyor bana. Okuyalım dizeleri arkadaşlar. Pek uzun gurbetlerden sonra vatana, vatanına dönen bir adam doğduğu yerin ufkunu koyu bir sis altından bulup da sevdiği şeyleri uzaktan bir an önce göremediği için nasıl hüzünlenirse ben de tıpkı böyle meraka, sabırsızlığa benzer bir acı duyarım diyor. Bakalım bir de ne demiş? Memleket hasretini derinden yaşamıştır. Arkadaşlar memleket hasretinden bahsetmiyor. Meraka e, duyduğu sabırsızlıktan bahsediyor aslında burada. Biri eledim bu yüzden. Bir olanları elerim.
ikiye baktım. Karamsar bir ruh haline sahiptir. Buna ulaşamam sevgili gençler. Sadece burada bir benzetme yapıyor. Yani bu benzetmeyi yaparken acaba karamsarca mı yapmış yoksa farklı bir şekilde mi yapmış? Niyet okumuş olurum. Buna da ulaşamam. iki olanları da elerim. üçe baktım. İçinde bulunduğu duyguları ifade ederken başka bir durumdan örnek vermiştir. Evet arkadaşlar, şu kısımda, şu işaretlediğim bölümde hep başkasının yaşadığı bir durumu örnek göstermiş kendi duygularını açıklarken cevabım Bursa, yalnız üç şıkkıdır. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? bire bakalım. Salkım Söğüt Avrupa'ya Anadolu'dan gitmiştir. Burada neden sonuç yok. iki. Daha sonraları ise ağacın köklerinin Çin olduğu anlaşılmıştır. Burada da bir neden sonuç bulamadım. üçe baktım. Salkım Söğüt sürgün dalları çok ince ve elastik olduğu için dik durmaz, aşağı eğilir. Neden aşağı eğilir? Sürgün dalları çok ince ve elastik olduğu için. Bakın neden sonuç cümlesi çok açık ortaya çıktı. Cevabım Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. A şıkkında birinci cümleden bahsetmiş. B'de iki ve üçten, C'de dörtten, D'de beşten bahsetmiş. Ben A'yı incelemek için birinci cümleyi okusam yeter sadece. bir. Kuşaklar arası çatışmaların arka planını bildiği için gençlerle ilgili sağlam öngörüleri vardır diyor arkadaşlar. Neden sonuç cümlesidir diyor. Birinci cümle A şıkkında evet. Neden sağlam öngörüleri varmış? Ee, çatışmaların arka planını bildiği için. Yani neden sonuç cümlesidir. Adana'yı eledim. iki ve üç cümleler arasında amaç sonuç ilişkisi vardır demiş. B şıkkında bakalım ikinci ve üçüncü cümlelere. iki. Bilgilerini ve birikimlerini hapsetmez, pratiğe döker. Bu da gençlerle duvarını kaldırır. Arkadaşlar amaç sonuç ilgisi yok da neden sonuç ilgisi var desem daha doğru olur. Gençlerle arasındaki duvarın kalkmasının nedeni nedir? Bilgilerini ve birikimlerini hapsetmemesi ve pratiğe dökmesidir. Yani amaç sonuç değil de neden sonuç ilgisi vardır. Dörde bakalım, yani C şıkkına bakalım. Dördüncü cümlede kendisinden sonraki cümlenin nedenidir diyor. Bakalım, yani dördü beşi peş peşe okuyalım. dört. Onlara karşı hoşgörülü davranır, onları dinler ve onlara birey olduklarını hissettirir. Belki de bu yüzden kendi yaşıtlarından ziyade gençlerle arkadaştır. Gördüğünüz gibi neden gençlerle arkadaşmış? Onlara hoşgörülü davrandığı için. Yani beşinci cümlenin nedeni dördüncü cümle. O zaman C şıkkında elerim.
Beşinci cümlede çıkarım yapılmıştır diyor. Evet, bir çıkarım yapılmış. Belki de bu yüzden diyor. Yani bence bu yüzden kendi yaşıtlarından ziyade gençlerle arkadaştır diyor. Burada da çıkarım vardır. Cevap Bursa arkadaşlar.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul sonuç ilişkisi vardır demiş. Bakalım hemen. bir. Türk yazınının önemli yapıtlarından biri olan Dede Korkut Öyküleri okur, okurlarla
yeniden buluştu. Burada koşul sonuç yok arkadaşlar. iki. Hikayelerin dili her kesimden okurun anlayacağı bi- biçimde sadeleştirildi. Burada da arkadaşlar koşul sonuç yok. üçe bakalım. Bu sadeleştirme çalışmaları sırasında içeriğe zarar verilmemeye gayret gösterildi. Burada da koşul sonuç bulamadım. dörde bakalım. Bu güzel öyküleri okursanız S S var. Burası önemli. Koşul sonuç olabilir. Bu güzel öyküleri okursanız Türk dünyasının görkemli ve zevkli serüvenlerini tanıyacak, kültürümüzün zenginlikleriyle övüneceksiniz. Türk dünyasının görkemli ve zevkli serüvenlerini tanımanın, kültürümüzün zenginliğiyle övünmenin koşulu neymiş? Bu güzel öyküleri okumakmış. Yani koşul sonuç cümlesi dördüncü cümle sevgili gençler, Denizli. Yukarıda verilen cümlelerin hangisi kendisinden önceki cümlenin sonucudur diyor. Bakalım. bir. Yetişkin bir insanın söz varlığı aile dışındaki ilişkilerden etkilenir. Tamam. iki. Annenin dilindeki ses özellikleri çocukta korunur. üç. Sonra öğrenim, iş, meslek ilişkileriyle söz varlığı büyük oranda değişir demiş. Bu yüzden yetişkin insanın dili, söz varlığı seçilen sözcükler açısından annenin dilinden farklı olabilir. Yani kişinin dil gelişimi aileyle başlar, çevreyle şekillenir. Şimdi arkadaşlar burada bu yüzden yetişkin insanın dilinin, söz varlığının, seçilen sözcüklerin annenin dilinden farklı olmasının nedeni neymiş? Öğrenim, iş, meslek ilişkileriyle söz varlığının büyük oranda değişmesiymiş. Yani üçüncüsü neden? Neden yazdım. Dördüncüsü de nedir? Sonuçtur sevgili gençler. O zaman yukarıda verilen cümlelerin hangisi demişti bana? Kendinden öncekinin sonucudur. Dördüncüsü sonucuymuş. Cevabım Ceyhan. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir diye sormuş bize. Bakalım. bir. Dünya tarihi üzerine yapılan araştırmalarda insanlık tarihinin üç önemli gelişme sayesinde değişip geliştiği belirtilir. Burada gerekçe göremedim, eledim. iki. Bunlardan birincisi pusulanın, ikincisi barutun, üçüncüsü de matbaanın icadıdır diyor. Burada da gerekçe göremedim. Aynı cümle içerisinde bir gerekçe göremedim.
üç. Matbaanın icadı bin dört yüz ellili yıllara rastlar. Gerekçe yok. dört. Daha öncesinde insanlar düşüncelerini el yazısıyla kitaplaştırıp çoğalttıklarından o zamanlar bilgi yeterince yayılamamıştır. Şimdi bilginin yeterince yayılamamasının gerekçesi neymiş arkadaşlar? Kitapların el yazısıyla çoğaltılmasıymış. O zaman dördüncü cümlede yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir. Cevabım Denizli'dir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Dört tane yargı vermiş bana sevgili arkadaşlar. Hepsi birer cümleyle alakalı. Ben önce cümleyi okuyayım, sonra yargıya bakayım. Birinci cümle şöyle. Eğitim ve dil birbiriyle yakından ilgili iki alandır diyor. Ne demiş burada? Birinci cümlede eğitimin amacından söz edilmiştir diyor. Arkadaşlar eğitimin amacından söz etmemiş birinci cümlede, eğitim ve dilin birbiriyle yakından ilgili olduğundan bahsetmiş. O yüzden cevabım bir olmalıdır. Diğerlerine bakalım. iki. Kuşkusuz dili kullanmanın tek amacı eğitim değildir. Ama eğitimi dilsiz gerçekleştiremezsiniz demiş. Yargı olarak da ne demiş? İkinci cümlede koşul dile getirilmiştir. Evet, eğitimi gerçekleştirmenin koşulunu dile getirmiş. Yani dili kullanmakmış bunun koşulu. Eledim. Üçüncü cümleye bakayım. Bu yüzden eğitici yayınların dili açık, doğru ve seslendiği kitlenin düzeyine uygun olmalıdır demiş. Yargı olarak ne vermiş burada? Üçüncü cümlede eğitici yayınların dilinden söz edilmiştir. Doğrudur arkadaşlar, eledim. Dördüncü cümleye bakayım yukarıdan. Bu koşullara sahip olmayan bir kitap içindeki bilgiler ne kadar yararlı olursa olsun işlevini yerine getiremez demiş. Bakalım yargı olarak ne söylemiş? Dördüncü cümlede belirli özellikleri taşımayan kitapların işlevsiz olacağına değinilmiştir. Evet, buna değinilmiş. Cevabım A şıkkı sevgili arkadaşlarım.